yirmi iki T L'ye şöyle bir tavuk var mı? Tavuk böyle parça, poşet paketlenmiş. Var mıdır sizce? elli liraya et var mıdır? Dalga geçmiyorum. Var. Ama nasıl var biliyor musunuz? Fakir eti, fakir tavuk eti. Evet, işte bu haldeyiz. İki fotoğraf her şeyi bize anlatmakta. Fakir tavuğu değerli seyirciler. Çorbalık piliç. Çorbalık. yirmi iki buçuk lira. Şöyle bir şey alıyorsunuz. Bunu tabii ki ailenizi doyurmak için alamıyorsunuz. Çorba yapıyorsunuz. Çorbanın içine bu çorbalık pilici koyuyorsunuz. Şöyle güzel güzel ısıtıyorsunuz. Sonra onları tabaklara dolduruyorsunuz. Masanıza koyuyorsunuz ve yiyorsunuz. Ve diyorsunuz ki ben tavuk yedim. Nasıl? Ben tavuklu çorba yedim. Tavuk yemiş oldum. E bir de et yemek lazım değil mi? Protein. Çok pahalı et. Aldı başını gidiyor. Ama bakıyoruz burada bir indirimli et var. elli T L. Nasıl oluyor bu? Şöyle oluyor. Etli kemik. Etli kemik. Yani yüzde yetmişi kemik, yüzde otuzu da et. Yüzde yetmişi kemik, yüzde otuzu da et olunca bir anda elli T L'ye indirimli ürün diye satılıyor. Siz de bunu aldığınız zaman muhtemelen tıpkı tavukta olduğu gibi çorbada kullanabilirsiniz. Etli çorba içmiş olabilirsiniz. Evet, böyle bir efendim ürünsel olarak çözüm üretmiş esnaf dar gelirli vatandaş için. Ne yapsın vatandaş? Alamıyor. Alamıyor. Çok pahalı. Pahalı olunca da işte böyle çözümler çıkıyor ortaya.